Merhabalar. Şimdi size sistemimizdeki kişi girişlerinden bahsedeceğim. Buradaki menüden giriş yapabilmektesiniz. Veya şuradaki ana kişiler bölümünden şu şekilde giriş yapabilmektesiniz. Kişiler girişi yapılırken gerçek kişi veya tüzel kişi olarak seçilebilmekte. Ve bu kişinin tipi seçilebilmekte. Şimdi sistemimizde sadece alacaklı, borçlu vesaire sistemi yoktur. Siz <clears throat> bir arkadaşınızı bile sisteme ekleyip onunla ilgili ajandanızı veya onunla ilgili kontak bilgilerini, iletişim bilgilerini tutabilmektesiniz. O yüzden buraya kendiniz istediğiniz kişi tipine ekstra olarak girebilmektesiniz. <clears throat> Gerçek kişi dediğimizde <clears throat> veya tüzel kişi dediğimizde gördüğünüz gibi datalar ona göre, formumuz ona göre değişmekte. Gerçek kişide kimlik bilgileri <clears throat> çıkmakta. Tüzel kişide kimlik bilgileri yoktur. Vergi no vesaire burada bulunmakta. Hem gerçek kişinin hem de tüzel kişinin, eğer siz bu kişinin avukatı değilseniz, mesela karşı taraf olabilir bu, davacıdır. Siz de karşı tarafın avukat bilgilerini de buraya girebilmektesiniz. İcra ile alakalı vekilin vekalet bilgileri, muafiyet bilgileri, diğer bilgiler vesaire buradan girilebilmekte. Geniş bir formumuz mevcut. İstediğiniz alanı doldurabiliyorsunuz. İstemediğiniz alanı doldurmanıza gerek yoktur. Örnek olarak bir icra davası ile alakalı borçlu girişi yapalım mesela. Zeki Akyürek adlı vatandaş olsun bu. E-maili zeki@email.com olsun. Buradan cinsiyetini seçebiliyorsunuz. Daha önce girmiş olduğunuz firma varsa onu seçebilirsiniz. Web sitesi. Bu kişinin yaptığı işi girebilirsiniz. Eğer listede yoksa yeni iş olarak ekleyebiliyorsunuz. Mesela teknisyen. Bunlar ekstra detaylar istediğinizde kullanıyorsunuz. Sosyal güvenlik numarasını biliyorsanız, sicil numarası, vergi numarası, <clears throat> vergi dairesi, cep telefonu, ev telefonu, iş telefonu, gündüz telefonu, gece telefonu, adresi, Firma avukatlarından birisi, sadece birisi temsil ediyorsa o firma avukatını girebilirsiniz. Burası istatistik amaçlı kullanılmaktadır. Sistemimizdeki raporlar bölümünden burası rapor olarak alınmaktadır. Tavsiye eden kişiyi girebilirsiniz buraya. Mesela bir konferanstan geldiyse buraya konferans diye de yazabilirsiniz. Hani sizin firmanızı nereden duymuş bu arkadaş? Bunun istatistiğini tutma amaçlı. Burayı daha sonra anlatacağım. Sistemimizde dosya yeri diye bir sistem mevcut. Bu kişinin dosyasını nerede tuttuğunuzun detayını burada tutabiliyorsunuz. Onu anlatacak. Herhangi bir not varsa buraya giriliyor. Kimlik bilgileri detayları, seri no, TC kimlik no, baba adı, ana adı, doğum yeri, doğum tarihi, medeni hali, dini, kan grubu, önceki soyadı, ili, ilçesi, cilt no vesaire, bunların detaylarını buradan girebiliyorsunuz. Avukatının, eğer avukatı siz değilseniz onun detaylarını buradan girebiliyorsunuz. Şuradan kaydedip bu kişiyi görüntüleyebilirsiniz. Sistemimiz öyle bir sistem üzerine kurulmuştur ki her bir birim kendi alt menüsünü, kendi alt sistemini oluşturmakta. Mesela şimdi Zeki Akyürek adlı kullanıcıya sistem kendi menüsünü açtı bu şekilde. Bu kişiyle alakalı bütün bilgi burada görülebilmekte. Takvimi burada görülebilmekte. Yani ajandası. Görevleri burada görülebilmekte. Burası sadece bu kişiye ait dokümanlar, bu kişiye ait notlar, bu kişiye ait posta takibi, doküman takibi, bu kişiye yapılan aramalar, bu kişiye gönderilen e-mailler, bu kişinin davaları, icraları, faturaları, sistemimizde olan ses kaydı sistemi, yine sistemimizde olan iş akışı, bunu da anlatacağız. Ve bu kişinin geçmiş olan bütün aktiviteleri, mesela bir dakika önce oluşturulduğumuzun aktivitesi. Bu kişinin buradaki kısa bilgisi, genel bilgisi burada. Buradan bu kişiye sistemdeki kullanıcılar oy verebilmekte. Ve bu kişi bu oy üzerinden bu kişiyi gördüğümüzde buna nasıl davranacağımız konusunda bir bilgimiz olabilmekte bunun sayesinde. Genel bölümünde de bu kişiyi düzenleyebilip yazdırabilmekteyiz. Şimdi bu kişiyi düzenlediğimizde ayrıyetten bu kişi için resim de ekleyebilmekteyiz.
Bir adet örnek resim ekleyelim. Veya kameradan da bu kişiye resim çekebilmekteyiz. Gördüğünüz gibi. Bu da kameradan çekeceğimiz resim. Bu da şu an bu anlatımı yapan arkadaş ben yani. Olan bir resmi de buradan yükleyip ekleyebiliyorsunuz. Kişi girişleri bu şekilde. Kişi menüsü. Bu kişiyi PDF'e aktarabiliyorsunuz. Yazdırabiliyorsunuz şu şekilde detaylarını. Buradan e-mail gönderebiliyorsunuz. Şurada bir modülümüz olan dosyasını incelemeye gönder dediğinizde şirket avukatlarına dosyasını incelemeye gönderebiliyorsunuz. Sistemde oluşturduğumuz her kullanıcının teşekkür ederiz.